Sene elli dört Gümüşhane Kelkit, Çerkezler'den çıkmış bir deli sanki. Delikanlı mertti Pekünün gençleri. Pala bıyık renkli gömlek hep şekildi. Sonra Erzincan, Trabzon, Samsun. Basın toplantısı her zaman koştur. Eve ekmek getir gönlü hep boldu. Abilik yapar dostu da çoktu. Çavgaların gülü biraz deli dolu. Spora meraklıydı gazeteci ruhu. Tanımayan yok Kelkit'te onu. Çayı çok sever limonlu olsun. Ha söyle bana baba, kelimeler boğazımda düğümlenir ama delikanlı adam alamaz derdin bana. Mezarında bağırdım duydun mu baba? Ha söyle bana baba, kelimeler boğazımda düğümlenir ama delikanlı adam alamaz derdin bana. Mezarında bağırdım duydun mu baba? Allah'a havale ettin bak her şeyi. Biz ettik seni Allah'a emanet. Çıkıyorum memleketime sanki miras. Soyadımız olacak gökyüzünde lider. Sene iki bin iki sonrasında İzmir, Kelkit'i bırakıp bir anda geldin. Dikili kordon, gece sergileri, aldığın oyuncaklar neredeydi? Düşkündüm sana biliyordu herkes. Sen de düşkündün söyledi herkes. Küs gittik belki bu dünyada ama ağlayarak söyledim hakkım helal sana. Gidemedim başından, zorla kaldırıldım. Ayakta durdum ama yarı baygındım. Kollarımda adam dik durman gerek dedi. Nasıl durayım ki babamı toprağa verdim. Ha söyle bana baba, kelimeler boğazımda düğümlenir ama delikanlı adam alamaz derdin bana. Mezarında bağırdım duydun mu baba? Ha söyle bana baba, kelimeler boğazımda düğümlenir ama delikanlı adam alamaz derdin bana. Mezarında bağırdım duydun mu baba? Sensizliğin acısını çıkarttım sessiz. Huyum suyum bak aynı sensin. Benziyorum sana bununla gururluyum. Rahat uyu babacığım, olun onurludur. Varisinim evet çavgalardan biri. Aynı senin gibi delikanlı değil mi? Lafını dinlemedim diye kızdın ama uyan yeter ki kız ne olur bana. Gözümden gitmiyor yirmi iki Eylül. Daha dün beni sarılıp öptün. Mürüvvetimi değil mezunumu gördün. Düğünümde görmek varken tabutunu gömdüm. Üç günlük dünya deyip dururdun. Doğduk büyüdük evet ölüm de buymuş. Sensiz ne yaparım diye düşünüp durdum. Sen yaptığın gibi çalışıyorum. Ha söyle bana baba, kelimeler boğazımda düğümlenir ama delikanlı adam alamaz derdin bana. Mezarında bağırdım duydun mu baba?
Ha söyle bana baba, kelimeler boğazımda düğümlenir ama delikanlı adam alamaz derdin bana. Mezarında bağırdım duydun mu baba? Bu dünyada küs gittiğimiz için küsme bize. Elbet haklıydı herkes ama neye göre? Ararsın dediğinizde ve şahsen çok aradım. Varlığında ofladım, yokluğunda ağladım. Yattığın yerde huzurlu ol babacığım. Dualarımız seninle.